Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın ailesi onlara konuk olmuş. Yani ablasıyla annesi ve yeğeni onlar da birlikte olmuşlar ve çok samimi bir fotoğraf Gökberk Demirci'den gelmiş. Gördüğünüz gibi Özge Yağız ve kardeşiyle Ezgi Yağız'la birlikte samimi bir fotoğrafını bizlerle paylaşmış. Göründüğü gibi misafirlikte çok eğlenmişler ve eğlenceli geçmiş. Yüzler gülüyor arkadaşlar. Çok samimi bir fotoğraf. Arkadaşlar, bundan önceki videoda paylaşmışım sizlerle. Gökberk Demirci Emir'le olan bazı karelerini, eğlenceli anlar yaşamışlar. Birlikte vakit geçirmişler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.